Her sözün hesabı var. Her susmanın da hesabı var. Ömür emanet. Çok güzel isim koymuşlar derneğe. Farkındalık. Yeni nesil, farkındalık. İnsanın farkında olması çok önemli tabii de yeni neslin farkındalığı. <laughs> Bu yeni nesil bir farkındalık, ince bir düşüncenin mahsulü. Çünkü alışa geldiğimiz tarzı epey zorlamaya başladık. Değiştik, bize bir haller oldu. Biraz şaşırdık galiba. Olur olmaz şeyler zihnimizi meşgul eder oldu, kalbimizi işgal eder oldu. Yani mesele ciddi. Allah iyilerle karşılaştırsın. Bu çok önemli biliyor musunuz? İnsanoğlu kadar etrafından etkilenen başka bir mahluk yok. Çok etkileniyor. Hani biz bunu bir Türk atasözü olarak üzüm üzüme baka baka kararır diye özetledik ya. Hiç şakaya gelmez, etkileniyor. Fena hal. Şöyle bir fark var. Kötü etki çabuk yayılıyor da iyi etki biraz zor. Israr istiyor, istikrar istiyor, kararlılık istiyor. İyi bir huyu edinebilmek akıntıya karşı yüzmek gibidir. Kendi haline bırakırsan iyiye gitmez, bozulur. İnsan öyle, fıtratı öyle. Şuraya bir kasa elma koysak, diyelim içinde kırk tane elma var. Bir tanesinde şöyle nokta kadar çürük olsa, hiç dokunmasak üç gün sonra gel bak en az yarısı çürümüş elmaların. Biz bir şey yapmadık ama işte yapmamamız yetiyor. O çürüğü oradan ayırmadıkça diğerlerini kurtaramıyoruz. otuz dokuz tane sağlam elma bir tek çürük elmayı kurtaramıyor ama tek bir çürük elma hepsini çürütüyor. Hastalık kolay yayılıyor. O yüzden eskilerin usulüne uyarak dedim ki Allah iyilerle karşılaştırsın. Burası çok önemli. Sıkça söyleriz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. E söyleyelim tabii. E bakarsınız, hocalara sorarsınız ne demek bu filan diye. O da size der ki kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. E tamam, doğru. Bu doğru. Yani bir İmam Hatip Lisesi'nde ilahiyatçı olmayan biri olarak biraz haddimi aşıp söyleyeyim, doğru. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım demek o. Tamam. Fakat izaha ihtiyaç var. Sormuşlar bilene. Efendim bu şeytan kim? Öyle ya. Ezberden söyleyiveriyoruz. Hani şeytandan Allah'a sığınırım. Tamam. Kim o? Tanımadığın zaman kurtulamaz. İman küfrü bilenlerdedir. Düşmanını tanımayan onun şerrinden kurtulamaz. Tanıdım zanneder de yatarsa kaybeder. Sormak lazım. Bildiğine güvenme. Ya şeytan kim hakikaten? İyi ki sormuş. Güzel sual ilmin yarısı derler. O soran kişiye ben dua ediyorum. Allah razı olsun. İyi ki sormuş. Cevaba bak. Şeytan dörttür. Aa, bir biliyorduk. Hayır. Dört kimliği var. Birincisi iblis. Onu tanıyoruz aşağı yukarı. Hani yasak meyveyi, buğdayı yediren, işte Adem Aleyhisselam'ın cennetten çıkmasına sebep olan filan falan. İblis. Ve onun çocukları. Tamam. İki, İblisten daha tehlikeli şeytan nefis. O kim? Sen. İçinde. Öyle tehlikeli ki bir şairden alıntıyla söyleyeyim. Bana hiç nefsi emmarem gibi sui karin olmaz. Bu düzdi haneginin kimse şerrinden emin olmaz. Günümüz Türkçesine çeviriyorum. Bana nefsim gibi düşman yok diyor. En azılısı o. İçerideki hırsız olduğundan kilit de kar etmiyor. İblis dışarıda. Onu halledersin. Taşlarsın, maçlarsın, alarm sistemi kurarsın, sıkarsın, bir şeyler yaparsın. Ayetel Kürsi okursun, kırk gün kendine gelemez. De bu öyle değil, bu içeride. Kilit fayda etmiyor buna. Buna karşı farkındalık lazım. <laughs> Uyanıklık lazım. Tanımazsan asla kurtulamaz. Bakın ikisinin Karşılaştırmasını şöyle yapmış arifler. İblis köpek gibidir, nefis kaplan gibidir. Ne fark var? Köpek saldırır fırsatını bulursa, gözüne kestirirse, havlar saldırır bilmem ne. Fakat baktı olmuyor kaçar, taş atarsın gider, bir şey olur yani. Ona karşı bir yapabileceğin bir şeyler var. Kaplan asla geri dönmez. Kaçıramazsın, sonuna kadar gider. Hatta başka bir örnekle işin vahametini bir daha ortaya koymuşlar. Akrebi bilirsiniz. Akrep çok tehlikeli, çirkin ve cehennemden nişan veren bir hayvan. Hikmet var, onu tanımak lazım. Boşuna yaratılmadı yani. Onun bize verdiği bir ders var. Her şeyi zarardır yani. Doğarken anasını öldürür, öyle zarar yani. Akrep, muzır hayvan. Öldürmeye de helal izin var. Doğar, doğması anasının ölmesi demek. Anasının karnını yarıp ana ölerek doğuyor. Her şeyi şer. İşte cehennemi orada gör. Akrep diyelim bir çember içine alındı. Sen onu aldın eline, etrafına ateş yaktın. Çepeçevre. Akrep başlar kendine çıkış yolu aramaya. Her tarafı dener. Çıkış olmadığından emin olunca ters döner, kuyruğunu kendisine batırır, intihar eder. Çare yok der ve kendini öldürür. Nefis bundan da ileride. Asla bunu yapmaz. Ölene kadar bekler. Bir boşluk bulana kadar. Bulunca ne yapar? Sıçrayıp küfre çıkar. Küfre. Günaha da değil ha. Şeytan insanı, iblis insanı günaha davet eder. Nefis küfre. Allah'ın düşmanıdır. Nefisleriniz bana düşmandır, ona düşmanlık edin buyuruyor Cenab-ı Hak. Öyle bekler. Sen namaz kılarsın, oruç tutarsın, ibadetlerine yapar, hiç sesini çıkarmaz, bekler. Sen bir boşluk verene kadar. Verdiğin zaman tak çıkar, bir anda her şey iflasa gider. Öyle tehlikeli. Kurtulmanın yolunu da bildirdiler. Ölüp kurtuluyorsun. <laughs> Yani ancak ölerek kurtuluyorsun nefisten. Fakat ölmek iki türlü. Biri var, herkesin bildiği gibi gidip yatıyorsun teneşir tahtasına, seni yıkıyorlar ılık soğuk suyla. Tamam, kurtuluyorsun. Nefis sana zarar veremiyor artık. Kişinin dinini kabri korur. Da bir ölmek daha var hadis-i şerifte bildirilen. Mutu kable en temute. Ölmeden önce ölün. Ha. İşte o ermek demek. O olmak demek. Allah'ın kulu olmak, ermek, evliya olmak demek. Evliya o demek. Dünyaya bunun için geldik ha. Bakın birisi sorarsa niye geldin diyor. Abi veli olmak için geldim. Yoksa ne işim var? Çöplük gibi dünyada yaşanacak gibiyim Allah aşkına ya. İşte gördünüz hepiniz. Ya kimi az kimi çok gördü yani. Değer mi yani? Yediğin kanalizasyona gidiyor, yemediğin sevmediklerine miras kalıyor. <laughs> Dünya dediğin ne ki yani? Abi sen de amma yaptın, sevmediklerine kalıyor diyorsun. Kimmiş onlar dedi bir zengin bana. <laughs> Hayırsız damat, saygısız evlat, söz dinlemez gelin, bunlara kalmıyor mu dedim yani. Yalan mı söylüyorum? En sevmediklerine miras kalıyor. İşin kötüsü gidip hesabını da sen veriyorsun. Öyleyse yerim dedi dünyadayken dedi. Daha kötü dedim, kanalizasyona gider, hiçbir işe yaramaz. E ne yapayım dedi. Ha işte onu sor. <laughs> Yesen olmuyor, yemesen olmuyor. Dünya malından bir fayda yok. Ne olacak ya? Faydalı hale getirmek için ilim lazım işte ya. Allah Allah. E çalış dersine. Yatırım yap. Malı götür götür. <laughs> Sen ne demek istiyorsun bana dedi. Mal malı götür, ahirete götür dedim ya. Lazım olduğu yere götür. Geçen de bir delikanlının videosuna rastladım. Nereye yatırayım servetimi demişler de hani altına mı, gümüşe mi, yok efendim borsaya mı, arsaya mı? <laughs> Altına demiş. Ne altını? Yerin altına demiş. <laughs> <laughs> Yerin altına yatırım yap. Güzel laf. Şeytandan biri ikiyi saydık. Biri iblis, ikincisi nefis, daha tehlikelisi üçüncüsü. Hayda, bundan da tehlikelisi mi var? Ev var. Kötü arkadaş. Eski deyişle sui karin. Abi ne kadar kötü? Söyleyeyim. Bak şu kadar kötü. Abdülhakim Arvasi Hazretlerini duymuş olmalısınız. Şair Necip Fazıl Kısakürek merhumun üstadı, şeyhi. Eyüp Sultan'da Kaşgari dergahında sohbet ederdi. Şimdi orada yatıyor Necip Fazıl falan. Kötü arkadaşın zararı ne? Abdülhakim Arvasi Hazretlerinden geldim buraya. Şöyle buyurmuşlar. İzahata bakınız. Hani bulaşıcı hastalıklar vardır. Pandemide bilmem ne dedik, korona dedik, bilmem ne dedik. Orta çağda bir veba vardı. Taun denirdi ona bilmem ne. Avrupa'nın üçte biri ölmüş bir veba salgınında. O kadar cüzzam hastalığı fevkalade bulaşıcı. Havadan bile bulaşıyor bilmem ne. Abdülhakim Efendi buyurmuşlar ki en bulaşıcı hastalık verem, veba, cüzzam artık ne varsa. Bir kişide olsa, bir de onun oda arkadaşında olsa, aynı odada yatıp kalkıyorlar, aynı tabaktan yemek yiyorlar her gün. Yıllar gelip geçse bu hastalık o sağlam kişiye bulaşmama ihtimali var mı? Yani az, milyonda bir ama var buyurmuşlar. Belki bulaşmaz. Bu ihtimal milyonda birdir belki ama vardır. Ama bir kötü ahlak sahibiyle aynı apartmanda kalsan, hiç oturup kalkmasan dahi ondan sana bir kötülük bulaşmama ihtimali yoktur. Kötülüğün bulaşması vebadan daha hızlı ve kesin. Yapıştığı kişiyi muhakkak cehenneme götürür. Tek çare kaçmak. <laughs> Eski bir şiir var. Sadi isimli bir şair demiş ki: Tatevani mi goriz ez yarı bed, yarı bed better buvet ez marı bed, marı bed tenha tora bercan zanet, yarı bed bercan ober iman zanet. Hocam bizden iyi biliyorlar. Türkçe'ye çeviriyorum. Gücün yettiği kadar kötü arkadaştan sakın. Çünkü o engerek yılanından daha tehlikelidir. Neden? Yılan en fazla sokar, ölümüne sebep olur. Kötü arkadaş ise hem canına hem imanına kasteder.
Bir kıssa bir hisse. Sehl bin İbrahim şöyle anlatıyor. İbrahim bin Edhem'le dost idik. Bir keresinde ağır bir hastalığa tutulmuştum. Bunun üzerine İbrahim bin Edhem elindeki bütün her şeyi benim sıhhatim için harcadı. Sonra iyileşmeye başladım. Bir ara kendisinden canımın çektiği yiyecek bir şeyler istedim. Elinde bir şeyi kalmadığından merkebini satıp arzumu yerine getirdi. Sıhhate kavuştuğumda bir yere gitmek için merkep lazım oldu ve "Ey İbrahim, merkep nerede?" diye sordum. İbrahim bin Edhem, "Sattık," dedi. Sıhhatim yol yürümeye müsait olmadığı için. "Peki ama şimdi ben neye bineceğim?" dedim. O Arifler Sultanı, Sırtıma bineceksin kardeşim dedi ve beni üç konak mesafesi boyunca sırtında taşıdı. Kıssadan hisse, İzzet ve ikramla dolu, güzel ve iyi günlerde herkes dosttur. Ancak asıl dostluklar zor günlerde ortaya çıkar ve değeri hiçbir şeyle ölçülemez. Bu bakımdan velayet sırrı, nice kötülüklerle dolu şu dünya günlerinde Allah'a, Resulüne ve salih müminlere dost olmak ve onlarla dost kalabilmektedir. Diğer taraftan bilhassa ihtiyaç içindeki mümin kardeşlere yapılan feragat ve fedakarlık, Cenab-ı Hakk'ın rahmetini celbeder. Çünkü Cenab-ı Hak kullarına karşı sonsuz bir rahmet ve merhamet sahibidir ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi de alemlere rahmet olarak göndermiştir. Hadisi şerifte buyrulur, şefkat ve merhamet ehline Rahman olan Allah da merhamet eder. Sahabelerden Rebah bin Rebi şöyle anlatıyor. Peygamber aleyhisselam ile birlikte bir savaşa çıkmıştık. Resulullah her üç kişiye bir deve vermişti. İki kişi deveye biniyor, üçüncüsü de deveyi çöllerde sürüyordu. Dağları inmekteyken Resulullah yanıma geldi. Ben o sırada yürüyordum. Bana, "Rebah, yürüyorsun ha," dedi. Ben deveden henüz indim. Şimdi sıra arkadaşlarımda, diye karşılık verdim. Daha sonra Hazreti Peygamber arkadaşlarımın yanına geldi. Onlar hemen deveyi çöktürerek indiler. Yanlarına varınca bana, "Şu deveye bin ve geri dönünceye kadar da inme, biz seni takip ederiz," dediler. Niçin diye sordum. Çünkü Resulullah senin için. Doğrusu salih bir arkadaşınız var, ona iyi davranın, buyurdu diye cevap verdiler. Salih dostlar edinmek, mümin için talihlerin en büyüklerindendir. Zira nefs ve şeytan kişiyi yalnız iken çok kolay aldatabilirken, salihlerle beraber olanlara kolay kolay yaklaşamaz. Bunun içindir ki hadisi şerifte, toplulukta rahmet, ayrılıkta azap vardır buyurulmuştur. Dolayısıyla hem salihlerle beraber olmak hem de salihlerin bir ve beraber olması, toplumlardaki yozlaşmalardan ve manevi erozyonlardan korunabilmenin en güzel çaresidir. Bunun aksine salihlerden uzak durup fasıklarla ülfet etmek de manevi hayata zehir serpmektir. Zira İmam Gazali Hazretlerinin buyurduğu gibi, fasıklar ve gafillerle zahiri beraberlik, zamanla zihni beraberliğe, zihni beraberlik de bir müddet sonra kalbi beraberliğe dönüşür. Bu ise insanın adım adım helake sürüklenmesidir. Bunun içindir ki diğer bir hadisi şerifte de, yalnızlık kötü arkadaştan daha hayırlıdır, salih bir arkadaş ise yalnızlıktan daha iyidir buyurulmuştur.